Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle yasal göre gösterelim. Ondan sonra hemen başlayalım. Yine bugün size bir hisseden bahsedeceğiz. Özellikle dikkatimizi çeken, son düzeltmeden sonra radarıma tekrar giren ve sektöründe çok hızlı gelişmeler olan, hızlı büyüyen bir sektör. Yani resesyona da çok dayanıklı bir sektör arkadaşlar. Kağıt sektöründen Mondi Olmuksan'ı, Mondi Tire biliyorsunuz bir birleşme işlemi olmuştu. Öncelikle tarihçesinden bahsedelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde 1968 yılında şirket kurulmuş. Ondan sonra Olmuk Mukavva adıyla 77'de Edirne fabrikası açılmış. 74'te Tire Kutsan Mukavva Sanayi AŞ kurulmuş. 84'te Sabancı Holding şirket hisselerini devralmış. Ondan sonra İzmir Kutu Fabrikası'nı açmış. Borsada işlem görmüş. Fabrika inşaatı yapılmış. İlk kutu üretilmiş. Adana Kutu Fabrikası açılmış. Sonra Tire Kağıt Fabrikası açılmış. Çok önemli. Adana Fabrikası oluklu üretim tamamlamış. Ambalaj tesisi olmuş. Sonra Hacı Ömer Sabancı yarısını satmış. Olmuksa International Avusturya menşeli bir şirkete. Ondan sonra Ülker Grubu dahil olmuş. İzmit fabrika olarak faaliyete geçmiş. Kav Ambalaj satın almış. Bursa fabrikası haline getirmiş. Yani sürekli fabrika satın alarak büyümeye devam etmiş. Adana Kutu Fabrikası açılmış. Ondan sonra Çorlu Fabrikası almış. Karaman devralınmış. Ondan sonra işte Hacı Ömer Sabancı bütün hisseleri alınmış 2013'te. Son olarak tamamı Mondi Olmuksan ve birleşerek de Mondi Turkey Oluklu Mukavva Kağıt olarak tescillenmiş. Bu şirketin kısa bir tarihi. Kağıt sektörü arkadaşlar. Kağıt işi yapan bir şirket ve bunlar da işte gördüğünüz gibi Ataşehir'de Adana, Bursa, Çorum, ondan sonra işte Adana, Kocaeli, Gebze'deki Kocaeli fabrikası, Karaman fabrikası, İzmir fabrikası, Tire fabrikaları burada yani küresel olma yolunda giden bir şirket. Bu kağıt sektöründe özellikle hızlı tüketimde çok farklı sektörde iş yapan bir firma. Yiyecek ve içecek perakende, nakliye ve ağır iş ambalaj ve e-ticaret 3 alanda faaliyet gösteriyor. Biliyorsunuz resesyon deniyor ama resesyondan en az etkilenen gıda sektörü olacak. Gıda sektörü, hızlı tüketim sektörü, e-ticaret, gıda hızlı tüketim, e-ticaretin de yanı nedir? Tabii ki kağıt sektörüdür ve kağıt sektörünün, kağıt hisselerinin çok hızlı bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. Size anlamak için burada izlemiş. Bakın burada mesela işte şişe taşıyıcılar, hodlar, ondan sonra işte pizza kutuları, standart kutular gibi bir takım hızlı tüketim ürünleri üretiyorlar gıdayla alakalı. Nakliye ile alakalı ağır ambalaj portföyü var. Oktobin kutular, Depot Fox, tanker kutuları, işte kit modülleri, solar paneller, güneş enerjisi panelleri biliyorsunuz patlamış durumda. Güneş enerjisi panellerine kutu üretiyor. Bu da çok güzel. Otomotiv ve yedek parça için oluklu mukavva. Gerçekten çok farklı alanlarda çok geniş ürün portföyü olan bir kağıt şirketi. Ondan sonra e-ticarette de gıda, ondan sonra mail, sonra küçük kutular, ondan sonra floral box yani bitkiler ve diğer şekiller ve Delight Box e-mağaza ürünleri için biliyorsunuz bunlar da vazgeçilmez sektörler. Tabii bir meyve suyu içtiğinizde dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bazen altına baktığınızda orada Olmuksan ya da Tire yazısını görebilirsiniz. Şaşırmayın çünkü Türkiye'de en fazla kutu işi yapan, en fazla kutu üreten firmalardan biri, şirketlerden biri Mondi-Kutsan şirketidir. Tabi bu iki tane Mondi- var, bir de Olmuksan var. Biz Olmuksan hissesini inceliyoruz arkadaşlar. Peki Olmuksan madem bu kadar geniş sektörde iş yapıyor, hızlı tüketime iş yapıyor. Bunun finansal durumu nasıl? Bakın geçen sene Haziran döneminden bu sene Haziran'a bakacağız. Dönem varlıklar 1.1 milyardan 1.4 sonra 1.8 milyara gelmiş. Kasasında nakit biraz zayıf 54 milyon ama ticari alacakları inanılmaz. Geçen sene 656 milyonken ticari alacakları neredeyse %80 artmış, 1 milyar olmuş. Stokları geçen sene 388 milyonken 594 milyon olmuş. Çok fazla stoğu yok. Neden yok? Birazdan bahsedeceğiz. Ondan sonra genelde kağıt şirketlerinin stokları çok yüksektir. 229 milyon duran varlığı varken 268 milyon duran varlığı var arkadaşlar. Toplam varlıkları 1.3 milyardan 1.7 milyar, sonra 2.1 milyar, 2 milyar. Bakın geçen seneye göre toplam varlıkları %70 artmış. Bu da çok agresif ve hızlı büyüyen ve yine önümüzdeki çeyrek 3. ve 4. çeyrekte güzel bilançolar beklediğim bir hisse. Kısa vadeli borçlar 870 milyondan 1.1 milyar, bakın borcunu azaltmış, 1.3'ten 1.1'e düşürmüş. Bunun tabii ki 500 milyonu finansal borç, 500 milyonu ticari borç. Bu olumlu. Yani ticaret yapması dolayısıyla ticari borçlarında sorun olmaz. Zaten güçlü. Yani dönem varlıklarını gördük. 1.7 milyar dönem varlığı vardı. Uzun vadeli borcu yok zaten denecek kadar, 45 milyon hiçbir şey değil. Yani hızlı bir şekilde bir sene önce stoklarını hızlı bir şekilde tüketen, satan, kasaya para koyan bir firma. Öz kaynakları bakın 456 milyona 841 milyona gelmiş. Öz kaynakları %100 artmış. Sadece bir senede %100 artan bir öz kaynaktan bahsediyoruz. Ödenmiş sermayesi 247 milyon. Yine burada dönem karda 81 milyona 246 milyon. Biraz karlara şimdi bakacağız. Bakın satışların yükselişine bakalım. Şirket gerçekten satış yapıyor mu? Gerçekten kar elde ediyor mu? 959 milyondan 2.1 milyar satış geliri elde etmiş. Yani bu %120 satış gelirlerinin artması demek. Ticari faaliyetleri 186 milyondan 573 milyon. Yani ticari faaliyetlerinden %300 daha fazla kar elde etmiş geçen seneye göre. Yani inanılmaz bir büyüme şirketi olmuş. Gördüğümüz gibi net faaliyet karı da 100 milyondan 325 milyon. Yani öz kaynaklarını %100, karını da net karını da %300 arttırmış sadece bir senede arkadaşlar. Bakın 96 milyondan 387 milyon net faaliyet karı elde ettiğini görüyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyor. Dönem karı da 246 milyon, geçen sene 81 milyon, yani 9 kere 3 27 zaten dediğimiz gibi yine %300'e dair hisse başına bir kazanç demiş. Gayet güzel. Tabii satışlarının büyük çoğunluğu yurt içine. Zaten yurt içine inanılmaz bir hızlı tüketim olduğu için hepimiz bu hızlı tüketim, hız e-ticaret yapıyoruz, bakıyoruz, alıyoruz. Bakın 928 milyondan 2 milyara gelmiş yurt içi satışlar. 2 kat arttırmış. 36 milyondan da 116 milyon yurt dışı. Bakın satışları 2 kat artarken dönem karı 3 kat artmış. Yani inanılmaz kar marjlarını arttırmış demektir bu. İnanılmaz kar elde ediyor demektir. 165 milyon dolar çıkışı görünüyor arkadaşlar. Gayet de güzel.
Dediğimiz gibi nakit biraz zayıf. 41 milyondan 54 milyon çıkarmış ama geçen sene çok daha zayıfmış. 14 milyonmuş. Onu da 41 milyona getirmeyi başarmış. Şimdi hemen buraya gelelim. Olmuksan hızlı büyüyen bir firma dediğimiz gibi. Bir de kendi sektörü içerisinde kıyaslayalım. Birçok kağıt sektörü hissesi vardır. Bakın Mondi Olmuksan arkadaşlar piyasa değeri satışlar 0.86. Bu ne kadar düşükse o firma o kadar hızlı, o kadar çok satış yapıyordur demektir. Peki Mondi Olmuksan'ı geçen firma var mı? Var. Viking Kağıt var 0.50 ile, bir de Bakap var. Bakan var 0.76. Hemen ardından 3. Yani en fazla piyasa değerine oranla satış yapan 3. firma Mondi Olmuksan arkadaşlar. Firma değeri FAVÖK 5.92. Bu ne kadar küçükse o kadar iyidir. Bakın bundan daha küçük bir firma var mı? Bakıyoruz. 5.79 İhlas Gazetecilik var ama onun durumu ortada. Yani firma değeri FAVÖK açısından çok zengin varlıklara sahip en güçlü hisselerden biri olduğunu görüyoruz. FK'sı sadece 3.5 arkadaşlar. Pek çok firmadan yine üstün. Yani sektör ortalamasının çok çok altında. Bakın sektör ortalaması 3.96, bu 3.5. Sektör ortalaması 8.28 FD FAVÖK, bu 5.92. Sektörün piyasa değeri satışlar 1.64, bu 0.86. Yani rakiplerine oranla en hızlı satış yapan, en hızlı stoklarını tüketen firma. Öz sermaye karlılığı %47. Tabii ki bunu geçen firmalar var. Mesela Kartonsan var. Ondan sonra %47,5'la Durdo var. %49'da Barem var. Barem var. Bir de %53'le Mondi Türkiye var. Zaten aynı firma. Bunlar birleştiler. Aktif karlılık %19, yani en fazla öz sermaye karlılığı olan firmalardan da biri. Net karı 400 milyon bekleniyor. Böyle gelse de en fazla kar elde eden firmalardan zaten biri olacak arkadaşlar. Hemen diğer oranlara bakalım. Bakın öz kaynakları 841 milyon, ödenmiş sermayesi 247 milyon. Yani öz kaynaklar açısından da en güçlü 3. firma. Yine toplam aktifleri 2 milyar. Mondi Olmuksan kadar aktife sahip başka bir şirket sadece Mondi Türkiye var. Kendi zaten şirketi. Mondi Türkiye'den hemen sonra, yani kağıt sektörünün en fazla aktife sahip ikinci şirketi. Dev bir şirketten bahsediyoruz. Piyasa değeri 2.9 milyar. Buna rağmen piyasa değeri 2.9 milyar. Bakın mesela Konya Kağıt 1.9 milyar aktifi var. 4.4 milyar piyasa değeri var. Yani 2 kat %220 ama bunun daha 2 kat olmamış. 2 kat olması için 4 milyar piyasa değerine sahip olması gerekir arkadaşlar. 4 milyar piyasa değerine sahip olması lazım. Gördüğümüz gibi bunun Mondi Türkiye ise 4 milyar piyasa değerine sahip olduğunu görüyoruz. Öz kaynaklar yönünden her anlamda güçlü. Halka açıklık oranı %7 sadece. Yani halka açıklık oranı en düşük kağıt firması bu. Halka açıklık piyasa değeri de sadece 200 milyon. Tam bir büyüme hissesi olması dolayısıyla, güzel işler yapması dolayısıyla dikkatimizi çekti. Güzel bilanço beklediğimiz bir firma. Dediğimiz gibi sektör çok iyi gidiyor çünkü.
Şimdi bir de teknik olarak bakalım. Arkadaşlar teknik olarak da çok da primli bir hisseden bahsetmiyoruz aslında. Olmuksa'nın zirvesi 16.5'larda. 16.5'ları gördü. Ondan sonra geldi 11 liranın altına indi fakat hemen oradan tepki aldı. Bakın iki kere gap bırakmış. Birinci gap 12.63 bugün aldı. İkinci gap 13.49. Bundan sonra bu ikinci gapı alabilir. Gördüğümüz gibi 16.5'lardan aşağı inmiş. İki kere desteğe değmiş. Bir kere bu destekte 10.73. İkinci destek 10.73 yine 10.73 çok sağlam bir destek zaten. Bir de 11 lira var. 11 liranın altına iki kere düşmüş. 10.73'ten dönmüş. O yüzden 10.73 bu hissenin en sağlam desteği. Teknik olarak 11 liranın aşağısına inmesi zaten kesinlikle olumsuz olur. Ama biz çok fazla risk almak istemiyorsak 12 liranın altında stop olunabilir. Fakat ben bu hissenin geleceğine güveniyorum. Güzel karlar gelecek. Bilançoya kadar beklerim deniyorsa da 10.73 çok sağlam bir destek. Oraya dikkat etmek lazım. Ama bence 11 liranın altı stop olur. Yani 11 liradan kesinlikle 11 liranın altı, en kötü 11 liranın altı kesinlikle stop olmak zorundadır. O da zaten %10-12 zarar anlamına gelir. Dediğim gibi bu zarar size kalmış. İsteyen 12 liranın altına inerse zarar keser. İsteyen 11 liranın altına inerse zarar keser. Destekleri de burada 12.01, 11.56, 11.04 destekleri de var. Direnç olarak da 12.91 bugün gördü. Burada birinci gapı aldı. İkinci gap da 13.40'lara denk geliyor. 13.40'lar gapını aldıktan sonra 13.54 direnci var. Ondan sonra 14.52 direnci var. Ondan sonra kağıdın zirvesi olan 16.5'lar. Tabii ki bilançoda nasıl bilanço geleceği önemli. Çok iyi bir bilanço gelse, beklediğimiz gibi kat kat giderse tabii ki buna tepki verecektir. Yabancılar zaten takasta da ağırlıklı. RSI'ye baktığımızda 65'lere gelmiş. Hacimlerin yavaş yavaş arttığını ve kağıdın hareketlendiğini görüyoruz. Yani kağıt 11 liradan itibaren hareketine başlamış. Bizim de dikkatimizi çekti. Dediğimiz gibi temel anlamda, teknik anlamda, takas anlamda kağıdın bütün özellikleri bunlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazanç, bereketli günler diliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun. Beğenmeyi ve lütfen fikirlerinizi de belirtmeyi, tabii ki hakaret etmeden, saçma sapan şeyler yazmadan unutmayın. Hoşçakalın.